Az kişili sınıf, iyi seyirler. Yine her zaman hep ben önce geleceğim. Ya bıktım ben şu önce gelmekten ya. Hep ben ben ben. Bu neymiş? Allah Allah. Ay sıramı yamulttum. Geçeyim şöyle. <sighs> Kesin bugün zeytin ya da böğürtlen gelmeyecek. Çünkü çoğu zaman böğürtlen gelmiyor. Belki bugün böğürtlen gelir, zeytin gelmez. Hiç bilmiyorum. Belki de ikisi gelir. Belki de ikisi gelmez. Çok uzattım. Birisi benden mi bahsediyor? Yo, senden filan bahsetmiyorum. Senden niye bahsedeyim ki ben? Bazen bahsediyorsun da o yüzden dedim. Ben olmadan. Ben olmadan tüm yaptıklarını anlattı bana. Böğürtlen. Böğürtlen. Tamam. Anlatsın. Anlatsın anlatsın. Ben zaten onun yapacağımı bilirim. Bilirim. Korkmaya başladım senden. Tamam, git yerine. Hoca görecek. Hoca daha gelmedi ki. Ge- gelince görecek işte. Neymiş, gelince görecekmiş. Görmesin, görmesin, görmesin. Hiçbir şey görmesin. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Bugün kim gelmedi? Eh, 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 gitsene sen de. Git bakalım. Bugün kim gelmedi çocuklar? Öğretmenim böğürtlen. Şimdi senin yüzünden ceza verecek böğürtleme. Ya verirse versin, bana ne? Uf, tamam. Teneffüslerde beni oynatmarken iyi. Kimse fısıldaşmasın. Türkçe kitaplarını açın. Bekliyorum.
Niye açmıyorsunuz çocuklar? Öğretmenim bizim yok. Yok. Ah kafam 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 benim güzel kafam. Kafam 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 benim güzel kafam. Öğretmenim abartmasanız. Tamam, abartmıyorum çocuklar. Tamam, bu sınıfta artık komiklik olmayacak. Öğretmenim ama e, aslında hoca olmayacak diyor, oluyor. Doğru diyorsun. İnşallah olmaz. Amin. Gir. Öğretmenim çok özür dilerim. Çok geç kaldım. Annem, annem çok hastaymış o yüzden. Tamam, sorun yok çocuğum ama bir dahakine daha çabuk gel. Tamam. Türkçe kitaplar yine kafam gitti. Alayım geleyim çocuklar. Buyurun, bunlar sizin. Evet. Kalem. Kalemi getireyim hemen. Öğretmenim siz her şeyi unutuyorsunuz. Daha doğrusu unutuyorum, evet. Hemen alayım geleyim çocuklar. Kalemlerin hepsi, kalemlerin hepsi dökülmüş. <laughs> Çok komik. Aynen. Hı? Güleceğinize, güleceğinize gidin. Gidin ona yardım edin. Ne dedik ya? Ben de bilmiyorum ne dedik. Neyse. Gelince sorarız. E yani az diye bir şey var. Sorarız tabii ki de. Zeydi, sana bu aralar ne oluyor? İyiyim ben, hiçbir şey olmuyor bana. Bir de kıs kıs gülüyorsunuz. Başka istediğiniz? Gülmeyi verin. Gülmeyi verin siz de. Her şeye gülüyorsunuz. Gülemezmişiz. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Götürüyorum çocuklar. Hazır olun. Öğretmenim bu kalem yok. Kalem değil o. Bildiğin silgi. İçinde çocuğum, içinde. Vereyim size ben. O kalem değişelim mi tam benim rengim? Tamam. Düştü her şey düştü. Tamam. Al bakalım. Tamam çocuklar, hemen yerine koyayım geleyim. Öğretmenim şurada kalıversin diyecektim, gitti. Yok git dedim. Ama bırakmışsınız. Evet ama artık geç. Bu konuyu geçelim artık. Herkes başlasın. Düt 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 düt. Bitti mi çocuklar? Bitti öğretmenim. Bitti, bitti. Verin bakalım kağıtları. Siz bana verin, verin, verin. Alayım, toplayayım, toplayayım, toplayayım. Şöyle koyayım, okuldan sonra ben kontrol edeceğim. <sighs> Teneffüs çıkabilirsiniz.